Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir komut grubuna başlıyoruz. O da kontrol grubu. Evet, bu kontrol grubu oldukça önemli komutları içeriyor çocuklar. Buna çok iyi dikkat edin. Burayı çok iyi anlamaya çalışın. Tamam. Evet, hemen gelelim ilk komutumuzdan 1 saniye bekle. Şimdi bu 1 saniye bekle komutu hemen şöyle rastgele birkaç komut alayım daha iyi anlatabilmek adına. Evet, böyle bir komut grubunun arasında 1 saniye bekle olduğunu varsayalım. Şimdi programın çalışma mantığı şu şekilde çocuklar. Ben başlata tıkladığım anda, yani bayrağa tıkladığım anda program çok hızlı bir şekilde çalışmaya başlar. Yani şuradan çok hızlı bir şekilde her satırı tek tek işleyerek çalışır. Bu 1 saniye bekle ise şunu yapıyor. Bakın burası 1 saniyesi de yaptı ve 1 saniye bekle dediği zaman program burada 1 saniye boyunca bekler veya verdiğiniz süre boyunca burada bekler. Bir sonraki satıra geçmez. Ve 1 saniye süre bitince bir sonraki satırdan çalışmaya devam eder. Yani bu kadar basit. Yani zaten adından da anlaşılacağı gibi sadece burayı, yani bu satır grubunu 1 saniye bekletir. Bunu unutmayın. Mesela hemen basit olarak şöyle bir daha açıklayıcı olsun diye bir örnek daha vereyim. Mesela aynı anda bir hareket yaptırıyoruz mesela. Buradaki 1 saniye bekle komutu buradaki adım atmasını 1 saniye bekletmez. Yani bu sadece bulunduğu kod bloğu içindeki kodları 1 saniye bekletir. Birindeki bekleme komutu diğerini etkilemeyecektir. O yüzden bunu da kafanızın bir köşesine yazın. İleride ihtiyacınız olacak. Evet, ikinci kontrol grubumuz 10 kere tekrarla ve sürekli tekrarla. İki tane tekrarla komutumuz var burada. Hatta bir tane daha var. Hemen şunu da alalım. Bu da bilmem ne olana kadar tekrarla komutu. Şimdi 10 defa tekrarla adı üstünde içine yazdığınız mesela 10 adım git dediğiniz zaman 10 kere 10 adım gider. Yani toplamda 100 adım gitmiş olur. Ama sürekli tekrarların içine yazarsanız sürekli olarak 10 adım gider. Yani bunun bir sonu yok. Sürekli olarak gider. Ama bir şey olana kadar tekrarla dediğim zaman buraya bir şart veriyorum. Bu şart gerçekleşene kadar tekrarla. Mesela hemen şu elmamızı bir silelim buradan. Mesela hemen küçük bir örnek yapmış olalım hem. Tıkladığında ne yapmasını istiyorum? Hemen gelecekten bir komut alıyorum. Kenara değene kadar, yani kenara değiyor mu? Evet cevabı gelene kadar, yani bu ne demek? Kenara değene kadar tekrarla dediğimde, yani kenara değdiği anda dursun. Yani bundan sonra 10 adım gitmesin. Bundan sonra devam etsin. Başka bir şeyler yapsın mesela. Ya da bir mesaj versin değil mi ekrana? Onu bir deneyelim. Görünümden ekrana, ekranın sonuna geldim desin.
Evet, yani ne yapacak şimdi bu? Başlattığım zaman kenara değene kadar tekrarlayacak. Neyi? 10 adım gitmeyi. Yani kenara değene kadar 10 adım gidecek. Daha sonra ekranın sonuna değdiğinde, kenara değdiğinde de bu döngünün içinden çıkarak ekranın sonuna geldim diyecek. Evet, bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi ekranın sonuna geldiğinde ekranın sonuna geldim diye bana mesajını da veriyor. Yani ekrana değdiği için artık buradaki tekrarlama olayı bitiyor. Evet, burada belli bir tekrarlama süresi veriyoruz. Yani 5 kere tekrarla, 10 kere tekrarla, bu bellidir, değişmez. Sürekli tekrarla da bir sınır yok. Sürekli olarak bunu tekrarlayacak ve bu en çok kullanacağımız komutlardan biri olacak. Bunu da unutmayalım. Burada ise bu tekrarlama komutu ise bir şart gerçekleşene kadar tekrarlayacak. Yani burada kenara değene kadar örneğinde olduğu gibi. Evet, bu tekrarlama komutlarımız böyle. Bunları çok fazla kullanacağız çocuklar. O yüzden bunları anlamadıysanız tekrar bu bölümü bir daha izleyin. Evet, burada şimdi eğer ve eğer ise var. Evet, bu ikisi de aynı komut. Çok fazla farkı yok ama bir tanesi sadece doğru mu yanlış mı diye kontrol ediyor. Doğruysa yapılacak olanı belirliyor. Diğeri doğru yanlışı belirliyor. Doğru ise yapılacak olanı ve yanlış ise de yapılacak olanı belirliyor. Yani burada mesela şöyle bir örnek vermiş olalım. Eğer işte kenara değdiyse, değmediyse veya 10 adım git. Eğer kenara değmediyse 10 adım git, değdiyse geri git diyebilirsiniz. Yani burada herhangi bir yanlışsa yapılacak bir işlemler yok. Ama burada yanlışsa da yapılacak bir iş var. Bunların ikisini ne zaman kullanacağını da yapacağımız oyun içinde veya proje içinde anlayacaksınız zaten. Evet, bir sonraki komutumuz olana kadar bekle. Yani bu da program akışını aynı bir saniye gibi bir süre bekletmemizi sağlıyor. Ama mesela bir tane top yere düşene kadar beklesin. Yere düşünce artık buradan devam etsin. Yani kedimiz gitsin topa vursun veya kedimiz gitsin topu alsın komutlarını bundan sonraya sıralayabilirsiniz. Evet, bununla ilgili örnekler zaten ileride yapacağız projelerimizde. Evet, yine bunu da görmüştük demin. Olana kadar tekrarla. Evet, durdur tümü. Bakın çocuklar, bu da çok önemli. Şimdi sürekli tekrarla kullanacağız dedik çoğunlukla. Sürekli tekrarla demek ne demek? Sonsuza kadar tekrarla. Yani ben sürekli olarak 10 adım git dediğim zaman sürekli olarak 10 adım gidip gelecek. Ama bunu arada bir durdurmamız gerekiyor. Yani bir durdur komutunu vermemiz gerekiyor. Bir şarta bağlayarak durdurmamız gerekiyor. Şimdi durdur tümü dediğiniz zaman bütün oyunu durdurur. Yani ne demek? Buradaki kırmızıya bastığımız zaman olduğu gibi bütün oyun biter. Ama bu dizi, yani bu dizi dediği buraya bağlı olan Mesela bu dizi dediğimiz zaman sadece bu bloğu durdurur ya da kukladaki diğer diziler. Yani bu blok hariç kuklada yer alan bu kuklaya ait başka komutlar yazdıysak buraya, bu kukla hariç diğer dizileri durdur demiş oluruz. Bunu da yine oyunlar içinde kullanacağımız yerler olacak. Devam edelim. Evet, ikiz olarak başladığımda komutlarına gelelim. Bu üç komut birbirine bağlı. İkiz olarak başladığımda ikiz, kendimin ikizini yarat, bu ikizi sil. Bu üç komutu bir arada kullanacağız ve kullanmak zorundayız gibi. Yani kendimin ikizini yarat dediğimiz zaman bu ikiz yaratıldığında ne yapması gerektiğini bu olayla anlatacağız. Ve buradaki işi bittiği zaman da bu ikizi sil diyeceğiz. Yani mesela hemen bir tane örnek yapalım. Kendimin ikizini yaratsın. Hemen olaylardan tıklandığında kendimin ikizini yarat. İkiz olarak başladığında bakın ikiz yaratıldı. Kuklamdan bir tane daha yapıldı. Bu başladığında hemen rastgele bir yere gitsin istiyorum. Mesela rastgele bir konuma gitsin ve buradayım desin. Değil mi? Ben buradayım desin. Evet, başlatalım. Bakın bir tane ikizini yarattım. Rastgele bir konuma gitti ve buradayım dedi. Yani burada ikizi yaratmasıyla birlikte bu olay başladı. Bu olay başlayınca buradaki denileni yaptı ve rastgele konuma giderek ben buradayım dedi. Tekrar tıklayalım. Bakın yeniden. Tekrar tıklayalım. Bakın rastgele bir konuma gidiyor. Yani burası ikiz yaratıldığı anda buradaki olayı çalıştırıyor. Daha sonra bu ikizi sil diyelim mesela. Ama tabii böyle yaparsak hemen silinecektir. O yüzden biraz bekletelim. Mesela 2 saniye boyunca düşünsün. Ben de kimim ya diye bir düşünsün bakalım. Değil mi? Ondan sonra 2 saniye bekledikten sonra kaybolsun. Yani bu ikizi silsin artık. Evet, başlatıyorum. Ben de kimim ya? 2 saniye sonra kayboldu. Gördünüz mü? Evet, başlattım. Ben de kimim ya dedi. Kayboldu. Yani ikizini yarat dediğiniz zaman, burayı çok iyi anlayın. İkiz olarak başladığında olayı tetiklenir ve bu olayın altına ne yazılmasını istiyorsanız onları yazmanız gerekiyor. Evet, kontrolle ilgili komutlarımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde yine çok önemli olan algılamayla ilgili komutlara geçeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.